Cumayeri Belediyesi tarafından hayata geçirilen Hilaltepe Mesire Alanı ile birlikte 14 projenin açılış töreni düzenlendi. Projelerin açılış törenine Milliyetçi Hareket Partisi Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Düzce Valisi Selçuk Aslan, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Milletvekili Talih Özcan, AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhami Caboğlu, Düzce İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nuri Çelik, İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, ilçe ve belde belediye başkanları ve vatandaşlar katıldı. Programın açılış konuşmasını yapan Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu, açılışı gerçekleştirilen projelerin Cumayerli vatandaşlara hayırlı olması temennisinde bulunarak şunları söyledi.
Yağmur dolayısıyla programın yeri değişti. Toplamda 14 tane projemizin açılışını yapacağız. Bir tanesi şu anda üzerinde olduğumuz Hilaltepe Sosyal Tesisleri ve Mesire Alanı ki 200 bin metrekarelik bir alan üzerinde kurulmuş. Üzerinde çeşitli sosyal, sportif, kültürel ve tarihi bir sürü çalışmanın olduğu bu alan resmi rakamları olarak söylüyorum sizlere. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan gelen 2 milyon hibe dahil olmak üzere 25 milyon 672 bin lira. Bunun içerisinde hemen Cumayeri'nin girişinde yapımı devam eden Millet Bahçesi'nin bir kısmı oraya ait. Yaklaşık %20'lik kısmı oraya ait.
Düzce Valisi Selçuk Aslan da konuşmasında Hilaltepe projesinin Düzce ve bölgeye cazibe katacağının altını çizerek şöyle konuştu.
Millete hizmet noktasında gönül verdiğimizde birçok şeyin başarılabildiğini hep beraber müşahede ediyoruz. Düzce'mizde tüm belediyelerimiz büyük bir uyum içerisinde vatandaşlarımıza hizmet etmeye özen gösterdiğini bizler de ilin valisi olarak müşahede ediyoruz. İçinde bulunduğumuz Hilaltepe Mesire alanı gerçekten ilimize de bölgemize de cazibe katacak güzel bir hizmet. Bu hizmette emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere emek veren tüm görevlilere ben tebrik ediyorum, takdir ediyorum.
Son olarak kürsüye çıkan Milliyetçi Hareket Partisi Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz ise Cumayeri ilçesi ve halkından övgü dolu sözlerle bahsetti. Cumayeri ilçesinin kendileri için ayrı bir öneme sahip olduğunu vurgulayan Durmaz şöyle konuştu.
Bugün burada Cumayerimizin geleceğini aydınlatacak, Cumayeri'ne değer katacak yatırımların açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tarihi yüzlerce yıl öncesine dayanan doğal güzellikleri ve kültürel değerleriyle müstesna bir vatan köşesi olan Cumayeri bizim için ayrı bir öneme sahiptir. Melen çayının hırçın sularının suladığı bu topraklar, milli şuurun filizlenip yeşerdiği ve Dokuz Değirmen köyündeki 600 yıllık çınar ağacı gibi Dimdik ayakta durduğu vefakar, cefakar yiğitler diyarıdır.
Açılış konuşmalarının ardından Cumayeri Belediyesi tarafından hayata geçirilen Hilaltepe ve 14 projenin açılışı gerçekleştirildi. Öte yandan açılış için düzenlenecek Özgür Karakaş, Ahmet Şafak ve Kıraç konseri hava muhalefeti nedeniyle yapılamadı. Cumayeri Belediyesi tarafından yapılan açıklamada konserlerin ileri bir tarihe ertelendiği belirtildi.